Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün uzun süredir kanalda bana sıkça sorulan ve benim de hazırlamak için heyecanlandığım, gelecekte çok değerlenmesi öngörülen en iyi yapay zeka hisseleri videosuyla karşınızdayım. Ve buna ek olarak bugün alışılagelmiş ve hepimizin tanıdığı Google, Microsoft veya IBM gibi yapay zeka alanında zaten kendini göstermeye başlamış ve hisseleri çok pahalı olan dev firmalar yerine fiyatları henüz ucuz olan ve gelecek potansiyel getirileri çok daha üst seviyelerde olan 10 tane hisseyi sizinle paylaşarak her zamanki gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer sizin için hazırladığım videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala devam edebilmem için lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca finans ve yatırımcılık sınıflarıma katılmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden de bana ulaşabilirsiniz ve beni Twitter'dan da Yeni Para Kaan adresinden takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Yapay zeka söz konusu olduğunda geçtiğimiz yıllarda teknolojinin hızla gelişmesi ve yapay zekanın günlük hayatımıza yavaşça değil hızlıca bir şekilde giriş yapması yatırımcılar açısından oldukça dikkat çekici bir hal almaya başladı. Özellikle son 2 yıllık sürece baktığımızda bundan belki de 2 sene önce, yani 2021 yılında yatırım dünyasında günümüze oranla çok daha az kişi düzenli olarak teknoloji hakkında konuşuyordu ve medyada da ChatGPT'nin arkasındaki firma OpenAI dışında yapay zeka denince bu teknolojinin kullanımı veya bu teknolojiyi geliştiren şirketler adına pek fazla bir bilgimiz yoktu. Ancak yalnızca bu 2 yıllık süre içerisinde yapay zeka özellikle insanların günlük hayatta karar verme sürecinde sunduğu kolaylıklar sayesinde medyanın, yatırımcıların ve hatta bazı hükümetlerin bile dikkatini çekmeyi başarmış oldu. 2023'te borsanın yükselişine yol açan yapay zeka doğal olarak 2024'te de ön planda olacak gibi görünüyor ve tarihi verilere de baktığımızda yılın ilk 2 ayı borsalarda yılın geri kalanının gidişatını belirlediğinden dolayı yapay zekanın büyük şirketler tarafından daha sık kullanılması biz yatırımcılar için çok önemli olacaktır. Keza 2024 yılında dünyanın en büyük mikroçip üreticilerinden Taiwan Semiconductor Manufacturing Company'nin çeyrek sonuçlarında yapay zeka çiplerine oran talepteki artışı göstermesiyle hem tüm borsayı hem de yapay zeka hisselerini pozitif bir biçimde etkilemiştir. Bunun dışında dünyanın en büyük çip tasarımcısı ve üreticisi olan Intel şu anda agresif bir şekilde gelişmiş yarı iletken çiplerinin seri üretimine devam ederek yapay zekaya olan yatırımlarını da arttırdığını gösteriyor. Yapay zeka sektörünün donanım tarafından yazılıma geçiş yapan Microsoft, Google veya IBM gibi şirketler veri bilimiyle ilgili derin uzmanlıkları doğal olarak onlara rekabet avantajı sağladığı için muhtemelen yapay zeka yarışında bu şirketler zirveye çıkacaklar gibi görünüyor. Ancak videonun başında da bahsettiğim gibi bugün bildiklerimizin dışında gelecekte yüksek potansiyele sahip olduğu öngörülen 10 hisseyi konuşacağımız için Bugünkü listede bu 3 hisseye yer vermiyorum. Şimdi yapay zeka hisselerindeki hareketliliği ve borsa üzerindeki etkilerini konuştuğumuza göre gelin hep beraber Yahoo Finance ve Insider Monkey analistlerine göre geleceğin en iyi 10 yapay zeka hissesini konuşalım. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri mühendislerin karmaşık ürünler tasarlamasına ve geliştirmesine olanak tanıyan bir mühendislik yazılımı şirketi Ansys'tir. Ansys, yeni ürün tasarımı, ürün testi ve ürün çalıştırılmasına yönelik simülasyon yazılımlarının geliştirilip pazarlaması üzerine çalışmaktadır ve ürün ve hizmetlerini dünya üzerindeki müşterilerine sunarak para kazanmaktadır. Bunun dışında Ansys yazılımları sayesinde yapay zekanın kullanımı için önemli bir yeni alan sağlıyor ve şirket Ocak 2024'te Ansys Sim AI yazılımının sınırlı kodlama veya programlama diline sahip kullanıcılara erişimini genişletmek için üretken yapay zeka kullandığını duyurarak yapay zekanın kullanım alanını daha da geliştirerek adeta gelecekte teknoloji endüstrisine şimdiden yön vermeye başlamış oldu. Ansys tam olarak 32 hedge fonunun portföyünde bulunmasına ek olarak 35 milyar dolarlık bir anlaşmayla Synopsys adlı bir çip tasarımcısı firması tarafından satın alınacağının haberleri de günümüzde yayılmakta. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden ikincisi, şirketlerin internet ağı ve veri merkezlerini kurmak için çalışan bir gayrimenkul yatırım ortaklığı firması Equinix'tir. Equinix, yapay zeka endüstrisi ve özellikle büyük firmaların yapay zekaya daha fazla yatırım yapması sonucu daha büyük veri merkezlerine ihtiyaç duyacaklarından dolayı şirketin sahip olduğu portföyü de büyük bir büyüme potansiyelini göstermektedir. Zaten analistlere göre de şirket geçtiğimiz çeyrekte satın al notunu kazanarak yatırımcıların beğenisine sunulmuş oldu. Equinix, Ocak 2023'te ünlü yatırım kuruluşları Truist ve Wolfe Research tarafından da yatırım notu yükseltilerek yeni yıla çok iyi bir giriş yapmış oldu ve 2023'ün 3. çeyreği sonucunda tam 42 hedge fonunun portföyünde yer almayı da başarmış oldu. Equinix günümüzde 90 gibi oldukça pahalı bir fiyat kazanç oranı ile işlem görmesine rağmen gelecekte de şirketlerin daha büyük data center'lara yatırım yapacağını varsaydığımızda bu pahalı dediğimiz fiyatı hak edecek bir gelir artışı gösterebileceğini gösteriyor. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden üçüncüsü Irvine, Kaliforniya'da bulunan elektronik ve mekanik ürünler geliştiren bir mühendislik şirketi Ametek'tir. Ametek, yapay zeka 2023'te popüler hale gelmesine rağmen aslında 4 yıldan fazla bir süredir bu teknoloji üzerine çalışan bir şirkettir ve şirketin hassas elektronik ürünleri 2019'dan bu yana deep learning dediğimiz derin öğrenme sunucularını güçlendiriyor ve artık sıradan hale gelme yolunda ilerleyen üretken yapay zekanın da yolunu açmış durumdadır. Ametek son 5 yılda %125 gibi inanılmaz bir getiri sağlamasının yanı sıra özellikle deep learning teknolojisinin daha da geliştirilmesine katkı sağlayarak gelecek için büyük bir potansiyele sahiptir. 2023'ün Eylül ayı itibariyle 38 hedge fonunun portföyünde bulunan Ametek, 30 gibi bir fiyat kazanç oranı ile işlem görüp %1'in biraz altında bir temettü verimi de sunmaktadır. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek dördüncü şirket, yapay zeka hisselerini araştırdıysanız adını mutlaka daha önce duymuş olabileceğiniz ve bir bulut depolama ve bilişim şirketi olan Snowflake'tir. Snowflake, yapay zekadaki gelişmelerden en büyük faydayı görebilecek şirketlerden biridir ve geçtiğimiz 4 çeyrekte de analistlerin hisse başına kar tahminlerini geride bıraktığı için son zamanlarda özellikle finansal cephede çok iyi bir performans sergileyen bir şirkettir. Bunun dışında Snowflake, Generative AI dediğimiz üretken yapay zeka alanında da güzel bir büyüme beklentisiyle gelecek potansiyelinin çok konuşulduğu bir şirkettir. Hisse son 5 yılda yatırımcılara beklenen fiyat performansını verememiş olsa da tam tamına 71 hedge fonunun portföyünde bulunan yapay zeka alanında oldukça popüler olan bir hissedir. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek 5. şirket, belki internette de videolarını görmüş olabileceğiniz yapay zekanın tıbbi alanda kullanımı yönünden oldukça ses getirmiş olan bir robotik şirketi Intuitive Surgical'dır. Intuitive Surgical, cerrahların operasyonları sırasında tıbbi asistanları kullanmalarına olanak tanıyan bir robotik şirketidir ve şirket hem cerrahi karar verme sürecini geliştirmek için yapay zekayı kullanıyor hem de uzaktan bir cerrahın başka bir hastayı ameliyat etmesini sağlayabilecek bir teknolojinin de sahibidir. Intuitive Surgical pazarında lider bir konuma sahiptir ve Amerika'daki FDA kurumu onay çıkarır çıkarmaz da yeni cerrahi robotunu piyasaya sürmek için adeta zamanla yarışmaktadır. 2023'ün 3. çeyreğindeki verilere bakarsak tam tamına 78 hedge fonunun portföyünde bulunan Intuitive Surgical aynı zamanda Nasdaq 100 ve S&P 500 gibi en değerli şirketlerin bulunduğu endekslerinde bir parçasıdır. Günümüzde 76 gibi yüksek bir fiyat kazanç oranı sunsa da Intuitive Surgical gelecekte sağlık sektörünü değiştirecek firmalardan biridir. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek 6. şirket, merkezi Everett, Washington'da bulunan bir mühendislik donanım ve yazılım şirketi Fortive Corporation'dır. Fortive Corporation geçen yıl Temmuz 2023'te bir startup'la işbirliği yapıp yapay zeka tabanlı iş modelleri oluşturmak üzere çalışarak yapay zeka konusunda erken bir liderlik kazandı ve şirket bugünkü listemizde en yüksek gelire sahip şirketlerden biridir. Yani yıllık cirosu 10 milyar doların üzerinde bir şirkettir. Fortive Corporation 2023'ün 3. çeyreği sonu itibariyle tam 26 hedge fonunun portföyünde bulunmasının yanı sıra beklenenin üzerinde açıkladığı yıllık sonuçlarıyla yatırımcıların gözünü üzerine çekebilmiştir. Bu arada Fortive Corporation bir büyüme hissesi olsa da %1'in altında bir temettü ödemesi de sunmaktadır. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek 7. şirket, oyun oynamayı seven izleyicilerim tarafından mutlaka tanındığına emin olduğum ve FIFA gibi popüler bir futbol oyununun da üreticisi olan ve dünyanın en büyük oyun geliştiricilerinden biri olan Electronic Arts'tır. Electronic Arts veya kısaca EA, tıpkı Google, Meta, Microsoft ve diğer teknoloji devleri gibi Yıllardır yapay zeka üzerine çalışmakta ve özellikle oyun endüstrisinin sanal gerçeklikle birleştiği bugünlerde hem oyun grafiklerini hem oyun dinamiklerini hem de gerçekçiliği bir üst düzeye çıkararak gelecekte çok büyük bir potansiyele sahip olduğuna inandığım bir şirkettir. Örneğin 2021'de Electronic Arts oyun geliştirme sürecinde yapay zekayı kullanarak oyunları daha gerçekçi hale getirmenin yolları üzerine daha yeni çalışmaya başlamışken günümüzdeki oyunlarında bunun hayata geçtiğini kolayca görebiliyoruz. Eylül 2023'te tam tamına 43 hedge fonunun portföyünde de bulunan Electronic Arts, 34 gibi bu kadar potansiyelli bir büyüme hissesi için ucuz diyebileceğimiz bir fiyat kazanç oranına sahiptir. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek 8. şirket, endüstriyel sinyal işlemcileri gibi ürünler satan bir yarı iletken üretim şirketi Microchip Technology'dir. Microchip Technology son yılın tüm çeyreklerinde de analistlerin hisse başına kar tahminlerini geride bıraktı veya bunları karşılayabilmiş oldu ve hisseler analistler tarafından satın al notuyla derecelendirildi. Ek olarak şirket son 5 yılda hisse fiyatını iki katına çıkarabilmesinin yanı sıra 18 gibi bu kadar gelecek vadeden bir firma için sudan ucuz diyebileceğimiz bir fiyat kazanç oranı ile işlem görmektedir. Bunun dışında Microchip Technology 42 hedge fonunun portföyünde bulunmaktadır ve %2 gibi bir temettü verimine de sahiptir. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek 9. şirket, kendi yapay zekasını geliştirmekten veya hazır çözümleri kullanmaktan büyük fayda sağlayabilecek bir başka firma Trade Desk'tir. Trade Desk, kullanıcılara dijital içerik dağıtımını kişiselleştirmek için tasarlanmış gerçek zamanlı pazarlama otomasyon teknolojileri, ürünleri ve hizmetlerinde uzmanlaşmış çok uluslu bir Amerikan teknoloji firmasıdır. Trade Desk'in yapay zekadan çok iyi faydalanabilmesinin bir başka nedeni de kampanyalarını yürütmek ve müşterilerini memnun etmek için önemli miktarda bir veriyi analiz etmek zorunda olan bir reklam şirketi olmasıdır. Yani bu kadar çok yüksek veriyi anlık analiz edebildiği sürece şirketin kazanabileceği para da o kadar artacaktır. Bunun dışında Trade Desk hisselerinin 4'te 3'ünden fazlasının kurumsal yatırımcıların elinde bulunması nedeniyle çoğu zaman piyasadaki oynaklıklardan iyi korunan bir hissedir. Trade Desk 39 hedge fonunun da portföyünde bulunmasına ek olarak günümüzde 237 gibi oldukça pahalı bir fiyat kazanç oranı ile işlem görmektedir. Analistlere göre geleceğin en iyi yapay zeka hisselerinden biri olabilecek 10. ve bugünkü son şirket, bilgisayarlarda kullanılan depolama aygıtları ve disk sürücülerini geliştirip satan bir bilgi işlem şirketi Western Digital Corporation'dır. Western Digital Corporation, bilgi depolamanın herhangi bir yapay zeka sisteminin önemli bir bileşeni olması nedeniyle yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle önemli bir potansiyele sahip olacaktır. Western Digital Corporation, Belki zamanında çok USB veya harici hard disk kullandıysanız adını daha önce duymuş olabileceğiniz SanDisk markasının da sahibidir ve şirket bilgi depolama teknolojisinin gelecekte daha da işimize yarayacağından dolayı her zaman ürünlerini satabileceğini öngördüğüm bir şirkettir. Günümüzde 44 hedge fonunun portföyünde bulunan Western Digital Corporation son çeyrek sonuçlarında bir hayal kırıklığı yaratmış olsa da benim de radarımda bulunan hisselerden biridir. Bu arada arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi lütfen bu hisseleri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Benim bugünkü amacım size yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle birlikte birçok farklı kaynak tarafından en büyük potansiyele sahip olduğu konuşulan hisseleri tanıtmaktı. Bu nedenle lütfen tüm bu şirketlere kendiniz de araştırma yaparak yatırım tezinizi kendi beyin süzgecinizden geçerek kurun. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen öğrendiğiniz bilgilere karşılık videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da hep söylüyorum ama yorum ve düşüncelerinizi paylaşırsanız elimden geldiği kadarıyla hepinize geri dönüş sağlamaya çalışacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.